Dostlarım selamlar herkese. Yani oldukça keyifsiz bir günü geride bıraktık diyebilirim. Yani hiçbir aksiyon yoktu gün boyu gerçekten. Hadi faiz kararını bekleyelim dedik. Faizden sonra da aşağı saldık daha çok. Ee, yani tamamen gereksiz bir gündü diyebiliriz açıkçası. Bir tek Kozallar etkiliydi ki o da zaten seans öncesi gelen kapla e, iyi olmaları bekleniyordu. Ee, onların iyi olduğu, onun dışında piyasanın neredeyse tamamının e, geri çekildiği e, bir günü geride bıraktık. Şimdi faizde e, beklendiği gibi ekstra bir durum yok. Sadece metin merak ediliyordu. Acaba biraz yumuşama olur mu diye, pek bir yumuşamadan da söz edemeyiz. Olması gerektiği gibi bir metin aslında. Çünkü önümüzdeki ayla, önümüzdeki aydan itibaren Amerika e, faiz indirimlerine başlayacak. E, ama bizim için bunun erken olduğunu sürekli söylüyoruz. Yani Kasım'dan önce e, bizim için hani e, faiz indirimlerinin teklif dahi edilememesi lazım. E, Kasım Aralık'ta bile yapılmayabilir, yani yeni yılla beraber de başlanabilir ama olma ihtimali bence Kasım'dan sonra, yani ben Eylül'de de Ekim'de de olma ihtimalini görmüyorum şahsen. E, olmaması da gerekir zaten. Ama Amerika tarafında olacak faiz indirimi, yani global çevrelere basılacak para e, gelişmekte olan ülkeler için bir fırsat. Onlara para girişi olması yönünden bir fırsat. Ben bundan pozitif etkileneceğimizi düşünüyorum şahsen. E, bizde doldur boşalt devam ediyor. Yani faiz kararını da geride bıraktık. Doldur boşalt devam ediyor. E, dün gayet iyiydik. E, bugün satışla geçti. Haftanın geri kalanı e, yükselen trend üzerinde kaldıkça ben açıkçası iyi geçmesini bekliyorum. E, yani bu hafta bir on bin dört yüz mücadelesi veririz diye bekliyordum. Yani geçen haftadan söylemiştim bunu. Hatırlarsınız. Şurayı bir silelim bakın. E, ben şuranın doldurulmasını bekliyordum. Bu e, gap dolduracağını düşünüyordum endeksin. E, bugünkü düşüş bir nebze tabii negatif etkiledi çünkü dün iyi ilerlemiştik. Bugünkü düşüş e, şuradaki e, bobin yapısına bir belki retest olarak görülürse eğer e, yarın yine yukarı çıkarız diye düşünüyorum. on bin yüz seksen önemli bir direnç burada. E, onu da geçtikten sonra on bin dört yüze de hafta sonuna kadar gitmeyi ben planlıyorum şahsen. Umarım bu gerçekleşir. Yani geçen haftadan beri zaten bu haftanın iyi olmasını bekliyordum. İnşallah dediğim gibi devamı gelir bu hareketlerin. Ee, yarın da yine zaten tüm gün ekran başında Twitter'da takip ediyor olacağız. En azından biraz hareket olsa daha keyifli olur gün içi trade'lerle beraber ama yani bugün doğru düzgün o gün içi trade bile e, yoktu. Yani çünkü piyasa e, gün boyu durdu. Yani yerinde saydı bildiğiniz. Sonrasında da ufak ufak azar azar geriye geldi. Kapanışa doğru iyice geriye geldi. Kötü bir kapanış yaptı. Şimdi Ee, hisselere geçiyorum arkadaşlar. Kozal'la başlayalım. Kozal yirmi altı elli altıda tavan yaptı ve sarı kutuyu geçti. Ben sarı kutuyu geçecek mi diye merak ediyordum açıkçası. Gün içinde bir red yedi ama sonrasında sarı kutuyu geçti. Ben sarı kutu üzerinde kaldıkça hedefinin otuz iki yetmiş olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kozal'ın e, oldukça güzel bir kapanış gelmiş oldu. Koza'dan devam edeyim hemen. E, Kozara'da benim için önemli kısım yetmiş iki seksen beş üzeri kapanıştı. yetmiş iki seksen beş üzeri kapanışta yeni bir zirve görmüş oluyorduk ki olduk da e, tüm zamanların en yüksek seviyesinde kapanış geldi. yetmiş iki seksen beş üzerinde kaldıkça arkadaşlar şöyle kabaca e, ilk hedefinin doksan dört altmış olabileceğini söyleyebilirim ama trend sürmek en sağlıklısı olacaktır. yetmiş iki doksan beş destek seviyemiz Koza tarafında. Altın Kılıç devam etti bugün, o güzeldi. yirmi yedi elliyi dün geçmiştik. Bugün bakın mis gibi onay aldık ve yola devam ettik Altın Kılıç tarafında. Ee, günün pozitif şirketlerinden birisiydi. yirmi yedi elli destek, bir de ara destek olarak otuz on sekiz. Ee, bugün çalışmadı, yarın direnç olarak geçersek de yine burası destek olarak çalışabilir arkadaşlar. otuz on sekize e, bakılabilir dediğim gibi, dediğim gibi ama ana desteğimiz yirmi yedi elli. Petkim e, hareketli olan diğer hisselerden birisiydi. Şu bölgede bu yılın dibini gördüğümüzü düşündüğümü söylemiştim. Oradan güzel bir hareket. Bu kez yirmi altı T L'nin geçilmesini bekliyorum demiştim. Aynı fikirlerim devam ediyor. yirmi dört altmış altı ilk direnç, yirmi altı sıfır iki ikinci direnç olarak karşımıza çıkıyor. Hatsan elli bir T L günün pozitif diğer şirketlerinden birisi. Hatsan'dan artık atak bekliyorum dedim dün. Ee, yani piyasaya göre bugün atak yaptı ama aslında beklentim daha yüksek bir atak. Yani Hatsan'dan dörtler beşler bekliyorum. Ee, ama tabii piyasa kötü olduğu için ona rağmen iyi durduğunu söyleyebiliriz Hatsan'ın. Ee, ilk hedef elli üç seksen beş e, üzerinde çok daha potansiyelli olacağımızı düşünüyorum arkadaşlar Hatsan'ın. Türk Hava Yolları'nda üç yüz on bir T L kırılımını beklemeye devam ediyoruz. Ee, bugün ufak bir pozitifliği vardı ama daha yolumuz var. üç yüz on birin kırılmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Ee, Türk Hava Yolları tarafında iyi gidiyoruz. Yani daha doğrusu orta şeker gidiyoruz. üç yüz on bir kırıldıktan sonra da önümüze bakarız diye düşünüyorum. Şu alarmı kapatalım ve devam edelim. Alves dünün şampiyon hissesi Alves bugün yerinde saydı. En azından eksi olmaması e, bir pozitifliktir diye düşünüyorum. Bir onay hareketi var. E, hatta yukarı iyi bir iğne de geldi elli dokuzlara kadar. E, şimdi Alves'te elli dört yirmi beş altına inmediğimiz müddetçe pozitif bir görüntüye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Hedef üst sarı kutu demiştik arkadaşlar. Ana destekte alt sarı kutu.
Astor sıfıra sıfır bir kapanış yetmiş altı otuz beş. Ee, yani ortada şu an Astor. Bir tepki hareketi gelebilir seksen üçlere doğru. E, yapı birazcık onu gösteriyor açıkçası. Ama daha kuvvetli bir harekete evrilecek mi? Onun için daha iyi mumlara ihtiyacımız var. Şimdilik bir seksen üç kırk beşe bir hareket gelebilir gibi gözüküyor. yetmiş bir yirmi beşte kuvvetli destek seviyemiz arkadaşlar Astor tarafında. Aslında birçok hissede özellikle sıfıra sıfır eksi bir kapatan hisselerin birçoğunda dün söylediklerim geçerli arkadaşlar. O yüzden hızlı geçiyorum. Ee, yani her gün aynı şeyleri uzun uzun anlatmanın da manası yok. Bunları hızlı geçeyim, birkaç yeni hisseye bakalım istiyorum. Sasa beş sıfır dokuz kanalın içerisine girdi. Bugün kanaldan bir kez daha onay aldı. E, içeride kapattı. beş sıfır dört destek seviyemiz, mutlaka buradan uzaklaşmamız lazım. beş otuz beş kırklara atmamız lazım ki buralardan birazcık uzaklaşalım. İlk hedef kanal orta bandı olan altı T L. Ereğli etkisiz bir gün geçirdi. Kanalın altında kalmaya devam ediyoruz ki bu negatif. Ya bugün elliye kadar atak yaptık, geri çekildik. Ee, Ereğli'nin mutlak surette kırk dokuz kırk iki üzerine atması lazım. Çok duruldu bu aralar, artık bir toparlanmalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Ereğli. Pegasus iki yüz yirmi T L. Burada da yükselen trendin güncel seviyesi iki yüz on yedi nokta yedi T L arkadaşlar. Ee, bir tepki almalı üzerinde kaldıkça Pegasus'un buradan bir yukarı yönlü tepki almasını bekliyoruz. Tüpraş yüz altmış dört T L, yani Tüpraş bir türlü kıramadık. Yani Tüpraş bu aylarda, yani son üç dört ayda kıracağı dirençlerde o kadar çok uğraştırdı ki bizi. Ee, yine aynı durum, bakın yine bir direnç oluştu ve bunu kırmakta zorlanıyoruz. Yani isteğimiz yüz altmış beş üzeri kapanış. Yarın Tüpraş'tan bunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Gesen kırk beş altmış. Gesan inanılmaz bir sıkışması var. Ee, kırk beş otuz iki üzeri bir kapanış bile yetiyor yani. Yeşil bir mumla Gesan yukarı kırılmış olur. Çok az kaldı. Ee, Miatek elli bir T L kanal dibi bakın. Ee, kırk dokuz seksen iki destek seviyemiz. Bakın arkadaşlar Sasa kanal dibinde. Ee, Tüpraş kırılımın eşiğinde. Gesan kırılımın eşiğinde. Pegasus yükselen trendin dibinde. Hatsan destekte. Alvas kırıl Alvas ne ya? Alves kırılım sonrası retest seviyesinde. Enkai retest bölgesinde. Ee, ne bileyim Kontrolmatik retest bölgesinde. E, Tarkim sıkışmanın bitiş noktasında iyice. Yani hisseler e, aslında çok güzel noktalarda e, hareketlerini bekliyoruz arkadaşlar. Tamamen öyle bir durumdayız. Nitekim Enkai'de az önce söylediğim gibi kanalın üzerinde tamamen bakın.
Kanal kırk üç buçuk kırk yedi T L'deyiz. Ee, kırk yedi seksen iki geçilince elli beşlere doğru atağın devamlılığını bekliyorum. Smart kırk üç elli sekiz. Smart'ta net bir atnalı oluşmuştu. Bugünkü hareket onun onayı gibi, yarın net bir yeşil mum bekliyorum açıkçası Smart'tan. Ee, kırk dört elli sekiz üzeri kapanış görmemiz lazım. Egeen on bin dört yüz yetmiş T L. Bu da bakın çok yakın desteğine. on bin iki yüz T L desteği toparlanması lazım artık Ege'nin de. Ee, onun da yukarı yönlü hareketlerini bekliyoruz. Yine desteğe çok yakın hisselerden birisi Kontrolmatik, destek kırk sekiz T L. Kontrol elli yetmiş beşte. Bugün iyiydi de. Yani aslında elli üç yetmiş beşlere kadar bir atak da geldi ama çok geri çekildi maalesef ki. elli altı kırk ilk seviyemiz. Bir mail gelmişken hatırlatayım arkadaşlar. Finansal danışmanlık hizmeti ve Dantes Price Action eğitim seti için mail atabilirsiniz. Dantes Price Action eğitim setinde bir indirim düşünüyorum. Ee, birkaç gün içerisinde, e, başlatabilirim, e, indirimi. Belki hafta sonuna da bırakırım. Duruma göre bakarız arkadaşlar. Bilginiz olsun. YouTube katıl tarafında da ekstra içerikler üretmeye devam ediyorum. Oraya da göz atmayı unutmayın diyerek devam edeyim. Ee, ve tabii ki kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tarkim kırılım seviyesi dört yüz doksan T L. Yani bu hafta kırılım bekliyoruz Tarkim'den. Çünkü çok az bir alan kaldı yani. yüzde dört, dört buçukluk bir yükselişe ihtiyacımız var. Ee, Tarkim'i bu şekilde takip etmeye devam ediyoruz. bin beş yüz altmış iki T L, B İ M de yine desteğe yaklaştı. Destek beş yüz kırk altı kırk dört T L, direnç beş yüz seksen iki T L. Arada güç biriktiriyoruz B İ M tarafında da arkadaşlar. Yukarı yönlü bir kırılım bekliyoruz. Birleşim on altı yetmiş. Birleşim arada sıkışmaya devam ediyor. Ee, yukarıda on yedi otuz yedi, aşağıda on altı yirmi yedi arkadaşlar. Birleşim tarafında yukarı yönlü iyi bir atnalı vardı. Buraya düşüş yönlü bir bobin eşlik edecek gibi gözüküyor. Mutlak şekilde on yedi otuz yedi aşağı kırılmalı ki rahatlayalım. Birleşim tarafında C V iki yüz on yedi nokta yedi. Şöyle ki bir saniye. Şu. Hı. Bugün düşeni kırmak için bayağı bir mücadele verdik. İyi de geldik aslında. C V de bugün iyi artıları gördü piyasaya rağmen. yüzde dörtleri gördük ve düşenden red deyip geri çekildik. iki yüz yirmi beş T L yarının direnci, iki yüz otuz beş T L ana direncimiz. Mega Metal geri gelmeye devam ediyor. Trend desteğine burada da çok yakınız. Yarın otuz dört kırk ana destek seviyemiz. Arkadaşlar hareket seksen beş elli.
Harekette geri çekilme bekliyorduk zaten. Geri çekilme devam ediyor. seksen beş T L e, destek seviyemizde, ilk destek seviyemiz. Oraya yaklaştık. seksen beş aşağı kırılırsa sarı kutu gündeme gelir arkadaşlar. seksen beşten tepki alırsak da, hatta seksen beşi bir çizelim. Hep böyle farazi konuşuyoruz. Şu iki çizginin az çok denk geldiği yer seksen dört doksanda diyebiliriz ama ben şöyle daha doğru olacağını düşünüyorum. seksen beş T L gibi. Yani beş aşağı beş yukarı o kadar takılmayın tabii ki. E, buradan doksan iki ona bir atak bekliyorum. Tepki alırsa eğer. Y O yine dipte. Yine dibe geliyor Y O. Yani hisseler ne kadar diplerde arkadaşlar, görüyorsunuz. yüz yetmiş sekiz T L destek bandı geri geliyor. Onur arka arkaya yediği satışlar sonrası e, biraz yara aldı. Kanal orta bandının aşağısındayız. doksan sekiz T L ana desteğimiz. Buradan tepki alırsak yüz dört T L kanal orta bandına doğru bir hareket gelebilir arkadaşlar. Marshall e, yine red yedik Marshall'de, bin yedi yüz otuzlara geldik. E, iyi bir satış yedik bugün de. E, yani burada bizim hedefimiz artık bin dokuz yüz üzerine atmak Marshall'de. Ee, yoksa bin altı yüz altmış ana desteğine yeniden bir temas edebiliriz. Ya burayı çok zorladık. iki binleri de gördük. Yine geri çekildik. Ee, bu bölgeyi aşmamız lazım arkadaşlar. Alfas'ın kapanışı kötüydü. Tam dipte kapattı. Alfas fazla bir satış yedi bugün yani. Dün zaten hareket etmemişken bugün neden böyle bir satış yedi anlamak güç. Yarın net tepki alması lazım. elli sekiz yirmi beş ana desteği şu an son dibi. Yine Europower doksan bir altmış dünkü kırılım sonrası e, bugün geri geldi. Bunu bir retest olarak değerlendireceksek doksan üç kırk beşi aşağı kırmasını e, göz ardı edebiliriz ama yarın mutlak bir yeşil muma ihtiyacımız var ve yeniden doksan üç kırk beş üzerine atmamıza ihtiyacımız var. E, bunu yarın daha iyi değerlendiririz diye düşünüyorum. Forte ciddi satış yiyenlerden yine elli üç kırk beş ana desteğine çok yaklaştı. Forte elli üç kırk beş kırmızı kutu aralığında bir git gel yapıyor. Yapmaya devam ediyor. elli üç kırk beşin tutması lazım. Altınay'ı gün içinde de paylaşmıştım negatif diye. Ee, bu da doksan sekiz T L ana desteğine çok yaklaştı. Üçgen aşağı kırılınca Altınay da geri gelmeye başladı arkadaşlar. yüz beş ve yüz on sıralı dirençleri ama doksan sekiz T L desteğinden tepki alması lazım. Ve günün en kötü ismi Flap taban oldu. Yani Flap'ın hareketlerini anlamak gerçekten zor. Ee, o kadar nasıl desem e, seri hareketler yapıyor ki yakalamak gerçekten zor. Ee, yine seri hareketler yaptığı günlerden birisi. sekiz doksan dokuz ana destek olarak e, çalışmayı sürdürüyor. Hatta şöyle bir yükselen trendimiz de var. Bakın. Şöyle bir yükselen trendimiz de var. E, dokuz otuz sekizlere geliyor burası da. Çünkü on altmış altıyı artık tanımıyor. Fiyat, onu çizdim, onu sildim. Şöyle bir yükselen trend eklemek istedim. Şöyle. Hı.
Umarım burayı tutar diyelim. Birkaç tane de ekstra hisse bakalım. Şöyle çok bakmadığımız mesela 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 ne bakalım. Kale Seramik artı beş yetmiş üç. Ona bakalım. Oo, tam yerinden tepki almış ya. Bak buna bakmamıştım birkaç gündür. Çok güzel yerinden tepki almış. Grafiği takip eden arkadaşlar için iyi bir haber. kırk bir elli sekiz ana destek. kırk dört doksan dördün üzerinde kapatmış. kırk beş T L kırk dokuz yetmiş sekiz arkadaşlar. İlk hedefi e, grafiğin çok güzel bir dönüş almış. Şu yükselen trendi koruması güzel. Avrupa Kent e, bilanço ile beraber güzel hareket yaptı ama geri geldi yine. E, piyasa sağ olsun. Benim çok beğendiğim bir şirket olduğunu söylemiştim. kırk dört T L altında bence toplamaya müsait bir şirket ama kesinlikle tavsiye içermez. Kendi kararınızla bakın Megap'ta neler neler yaşandı. Kendiniz araştırın arkadaşlar. Eneri yüz doksan sekiz buçuk. Eneri'de şu baba kırılım gelecek, az kaldı yani. E, yani iki yüz üzeri kapanış geldiği zaman e, kutuya direkt bir atak bekliyorum arkadaşlar. Eneri tarafında çok kuvvetli durdu. Yani bu yılın e, yükseliş anlamında olmasa da e, yani genel olarak en kuvvetli hisselerinden birisi bence Eneri oldu. İnanılmaz güçlü durduğunu düşünüyorum. Koç Metalürji'yi tamamen yakın takibe devam ediyorum. Yükselen trendten bir tepki aldı on yedi yirmi yediden. Yarın artık yeşil yakması lazım. Yakın takipteyim. Devam. Odin seksen yedi elli beş. Odin'de seksen altı on beş desteği çalışıyor. Ee, oradan tepki aldık. Bugün yukarı yaptık ama burada da geri bastık sonra da. seksen altı on beş korununca doksan altı elliye bir atak bekleriz arkadaşlar yine Odin tarafında. Sonrasında Borles bence güzel noktada otuz dokuz altmış dördü mükemmel retestler yaptı buraya. Ee, yani ben bu filmi daha önce izledim. Genelde bu grafiklerde yukarı yol devam ediyor. Ee, ama bizim piyasada hiç belli olmaz abi. otuz dokuz altmış dört altı kapanışlar net stop noktasıdır. Ee, onu da net olarak belirteyim. Taten güzel bir hareket yaptı. otuz beş seksen altı desteğini koruyordu. Bugün artı dört ile güzel bir yükseliş. E, şurada otuz dokuz elli gibi bir ara direncimiz var. otuz dokuz elli sekiz gibi. Onu da geçersek, e, kırk dört kırk beş bandına kadar önü açık diyebilirim. Reeder otuz üç altmış dört. Reeder'da yükselen trend kırılınca zaten bir modu düştü Reeder'ın. Geri geliyor. Ana desteğimiz otuz iki elli. otuz iki elliden ve otuz bir kırktan ikisinden birinden tepki almasını ve yeniden otuz dokuz otuza bir hareket vermesini bekliyorum arkadaşlar. Ee, burada da durumlar bu şekilde. Hadi birkaç böyle hiç bakmadığım hisse bakayım. Arada sizin sorduğunuzdan aklımda kalan.
Mesela, mesela, mesela ne olabilir? Ne, ne sordunuz acaba? Bir düşünmeye çalışıyorum bir yandan da. Ha, V B T Y Z soran vardı. Bakın arkadaşlar, burada şimdi bunlar grafikleri tamamen güncel değildir. Ee, yükselen trend aşağı kırılmış. Yukarı kırmaya zorluyor hala. Bayağı bir mücadelesi var. yirmi sekiz kırk üzeri kapanış lazım ki burada bir şeyler yapabilsin. Kafeine bakalım. Ben takip ediyorum kafeini. Burada değil, pardon. Şurada. Kafeini ben takip ediyorum. Burası çok kuvvetli bir destek. Ee, yüz yüz altı aralığı, buralardan yukarı yönlü bir tepki beklemeye devam ediyorum. Kafein tarafında ha, Entra, Entra'yı da takibe devam ediyorum. Entra saldı yine dokuz yirmi altı dokuz yirmi yedi bandı. Kuvvetli bir destek. Burada bir dip yapıp yeniden on T L bandına atması lazım Entra'nın da. Ayrıca burada Verus'a bakabiliriz. üç yüz dokuz T L Verus da seviyeleri artık saldı yani. Seviyeleri çok takmamaya başladı açıkçası. Ee, Verus'u takip etmeye devam ediyorum. Beklentim var. Ee, sonrasında burada bakmadığım bir şey var mı? Yok. Dediğim gibi ekstra birkaç grafik daha bakalım. Burası genel kısım yani. Her şey var burada. Ee, ne sorulmuş olabilir? Kutbo mu sorulmuştu? Sanki bir Kutbo sorulmuştu. Burada bakayım ne var? Yani burada şurası destek olur. Ya bakın yetmiş üç T L. Genel olarak yetmiş T L, yetmiş kırk, yetmiş üç T L bir destek burada arkadaşlar. seksen yedi onda ilk ciddi direnç, yetmiş üçte şu an tutunuyor Kutbo. Kaybederse sıkıntı yaşanır. Ee, başka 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 bakıyorum. Şu Akfen mi sorulmuştu acaba? Akfen'de yirmi dört sıfır iki kaybedilince yerle bir olmuş. Yirmi bir on ana destek, yirmi dört sıfır iki direnç bölgemiz arkadaşlar. Turex. Turex benim beğendiğim şirketlerden birisi. yetmiş üç sıfır beş üzerinde bakın. Üzerinde kaldıkça bence pozitif. yetmiş üç sıfır beş önemli bir seviye. A, Kocaer eski dostumuz, beğendiğim şirketlerden birisi yine. Kocaer kırk bir on sekiz kuvvetli bir destek gibi gözüküyor ama şu yükselen trendin kaybı, e, hisseyi bitirmiş. Yani kırk sekizlerin üzerine atmadan, e, Kocaer'in pozitifliğinden söz edemeyiz gibi gözüküyor. Kötü bir bölge geride bırakılmış. Yani bu otuz beşlere falan inerse de çok ciddi fırsat olur gibi gözüküyor arkadaşlar. Gübre yüz yetmiş üç nokta iki. E, burayı geçemiyor gübre. yüz yetmiş dört buçuk üzeri kapanış lazım. Bunu bugün sabah Twitter'da da paylaştım. yüz yetmiş dört buçuk üzeri kapanış lazım arkadaşlar. E, Link beş yüz otuz beş T L hareketleri çok sert olan şirketlerden biri desteğe gelmiş. Bakın beş yüz otuz T L. Grafiği mükemmel çalışıyor bu linkin ama vallahi ben de çok yakından takip etmiyorum. Çok seri hareketleri var. Yani üç yüz yetmişten yedi yüz elli hızlıca gitti. Şimdi oradan beş yüze düştü bir anda. Ama grafik fena çalışmıyor gördüğünüz gibi. beş yüz otuz T L destek seviyemiz.
Ee, Banvit. Banvit muazzam ya. Banvit'i katılda uzun uzun anlatmıştım. Ee, beğendiğim bir şirketti. İyi bilanço, grafik çok güzeldi. Temiz bir hareket geldi. dört yüz beş T L ve bugün böyle bir piyasada artı sekiz gerçekten çok iyi. üç yüz altmış dokuz destek, dört yüz yirmi üç ilk direnç bölgesi arkadaşlar. Ve bugünlük benden bu kadar diyeyim sevgili dostlarım. Ee, yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Ee, akşam da erken dönebilirsem eğer, birkaç işim var. Dışarıda olacağım. Grafiklere bakarız. İsteklerinizi yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Kanala abone olmayı unutmayın. Kanala hiç abone olmuyoruz artık. Bak vallahi ee, olmuyor. Lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.